Bütün camia bu maçı bekliyoruz biz. Nasıl sezonun başı Galatasaray bu sezon kime yenildi? Türk takımları arasında. Tek mağlubiyeti var değil mi? Beşiktaş'a karşı 5 tane yedi.
Beşiktaş Süper Kupa.
5 tane attı. Kendi evimizde bütün camia. Bu maça hazırız. Allah'ın izniyle. Galatasaray'ı yeneceğiz. Yenecek gücümüz de var, kudretimiz de var. Ama ayak oyunları istemiyoruz. Bak, ayak oyunları istemiyoruz. Buradan Sayın Federasyon Başkanı'na da sesleniyorum. Öyle bu sadece bir maçlıktı, bilmem bir şeydi falan. Bunları geçeceksin. Adaletli bir insansan, adaletli bir kurulsanız, tamam mı? Eğer ki Galatasaray Fenerbahçe maçına yabancı hakem verdiyseniz Beşiktaş Galatasaray maçına da yabancı vermek zorundasınız. Bak bu konu tartışmaya kapalı. Yabancı hakem gelecek. Beşiktaş Galatasaray'ı taraftarının o güçlü, şanlı, büyük taraftarın önünde o atmosferde Galatasaray'ı rahatlıkla yenecektir Allah'ın izniyle. Bak net söylüyorum.